Düşünsenize bak, bir bilimsel bir veri aktarayım size. Yeryüzündeki, yani o çöllerdeki ve kumsallardaki taneleri toplayın. Şöyle hepsini tek tek yapın. Gökteki yıldızlar mı daha fazla, o kum taneleri mi? Yıldızların sayısı daha fazlaymış. Abi benim aklım almıyor. Biz bakınca ne kadar yıldız görüyoruz? Ha bu kadar. Büyük ayı küçük ayı tamam eyvallah. Değil oğlum. Göremiyoruz. Çok büyük bir kısmını göremiyoruz. Şimdi düşün. Kum tanelerinden daha fazla olan yıldızların yanmak maddeleri tükenmiyor. Yani saniyede tonlarca hidrojenin helyuma dönüştüğü bir güneşten bahsediyoruz. Bu ısı ve bu ışık için. Güneş ne abi? Güneş uzayda ufak bir yıldız. Ondan çok daha büyük ne yıldızlar, gezegenler var ve onların tanesini anladınız ve bunların birbirine çarpmaması lazım. Isısının, ışığının devam etmesi lazım. Bütün bu küreleri elinde tutan Allahu Ekber dediğimiz dünyadaki varlıkları, böcekleri, sinekleri, kuşları, kanatlarına kadar, kardeşimin aklından geçene kadar hepsini idare eden bir güç var. Bir Allahu Ekber hakikati var. Ama biz korkmuyoruz. Ya kardeşim aklını peynir ekmekle mi yedin ya? Neyine güveniyorsun Allah'ın emirlerine itaat etmeyerek? Ha neye güveniyorsan söyle, gel biz de takılalım. Bizim nefsimiz de istemiyor mu abi gidelim Taksim'de, Kadıköy'de takılalım. Envai çeşit içki var. Kardeşim de içmek kafası güzel olmak istiyor. Takılalım kızlarla abi ya. Oho. Ne olacak? Evleneceğiz, kendimizi bir kadına bağlayacağız. 50 sene onunla geçecek. Yok abi takılalım da gayrimeşru diyor kardeşimin nefsi diyor. Söyle hani nefsinizi alın lütfen. Hep beraber alalım nefsimize ve şunu soralım. Ya neyime güveniyorum ben ya? Ben niye korkmuyorum ya? Allah'tan neden korkmuyorum? Yani kün diyor, her şey bitiyor. Kün feyekün. Allah ol der ve olur, her şey bitiyor. Ben neyime güveniyorum da Allah'a kafa tutuyorum da onun emir ve yasaklarına dikkat etmiyorum. Bu cesaretin kaynağı ne? Ne içiyorsun kardeşim ya? Neyin kafası söyle, biz de kullanalım beraber, o kafaya girelim yani. Yok böyle bir kafa yok. Bu insanın kendini kandırması. İnsan en büyük yalanı kime söyler biliyor musun abi? Kendine söyler ve kendisi inanır. Neyine güveniyorsun? Dayanak noktan ne? Para ekber mi oldun? Para mı senin hedefin? Sabahtan akşama kadar ne yapıyoruz? Gidiyoruz çalışıyoruz değil mi? Kaç para? 3000 lira para alıyorsun. Ne yaptın? 10 saat çalıştım. 3000 lira al. Allah bir saat namaz kıl diyor. Bir saat, bir saat. 3000 lira da vermiyor. Sonsuz cennet veriyor. Umrunda değil. Hayyâle selat çalıyor diyor. Umrunda değil. Hayyâle felah diyor. Kurtuluşa diyor. Namaza diyor. Yok. Yani neyine güveniyorsun? Yani Allah'a böyle şey mi var? Hani hafife almak gibi böyle bir şey mi var? Allah'ın böyle azabını hafife almak. Neyimize güveniyoruz beyler, bir düşünelim. Paraya mı güveniyorsun? Takvana mı güveniyorsun? Çok takvalısın ya. Yoksa kıldığın bir yarım yamalak namaz var. Hani kıldın ya ikindi namazını, bir kere bile Allah aklına gelmedi ya. Ha, o namaza mı güveniyorsun? Neye güveniyorsun? Cuma namazlarında erkenden çıkan sen, ikinci rekat farzdan sonra çıkan sen, o cuma namazını seni kurtarabileceğine mi inanıyorsun? Veya sabah namazlarında tesbihat yapmıyorsun ya, vuruyorsun kafayı yatıyorsun ya, ona mı güveniyorsun? Yoksa izlediğin o iğrenç filmlere mi? O uygun olmayan müstehcen görüntüler mi ahirette seni kurtaracak? Yoksa hani gayrimeşru bir sevdan vardı, bir kız arkadaşın vardı, o senin şefaatçin mi olacak kardeşim? Neyine güveniyorsun? Güvenecek hiçbir şey yok. Çünkü her şeyin kudret eli Allah'ta. Her şeyin kudreti ona dayanıyor. O istemeden hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yapma şansın yok. 7.7 milyar insan senin yardımcın olsa, senin kulun olsa, senin kölen olsa hiçbir kudret noktasında zerre kadar bir tesiri yok kardeşim. Kaza namazları durur, haramlar durur. Kendimizi bir çek yapıp kontrol yapma zamanımız lazım.
Geldi artık. Şeytanı sevindirmeyelim artık ya, değil mi? Şu sohbeti dinlerken ama ben namazımı kılıyorum kardeşim, bak şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, buna. Yok ya, vardır mutlaka bir şey vardır ya. Ne zaman kalktın en son teheccüde dediğimde hatırlamıyoruz ya. Şuur eksikliği var. Dava eksikliği var. İslam davası için mücadele etmeyip kendi nefsini kurtarmak için mücadele eden bir nesil yetişiyor. Kendimizi bir kontrol edelim. Şeytanı artık daha fazla sevindirmeyelim. Melekleri sevindirelim. Rabbimizi razı edelim. Ben artık bu kulumun bu yaptığından dolayı razıyım. Sözünü işitelim. Seccadenin yeri belli. Bak orada bir Kur'an-ı Kerim var. Değil mi? Hatırla, odanda. Biraz böyle tozlanmış. Yapman gerekeni biliyorsun. Alacaksın onun tozunu. Oturacaksın ve şeytandan intikamını alacaksın. Beni 5 senedir, 10 senedir ayakta uyuttun şeytan. Senden intikamımı alıyorum. Daha fazla okuyacağım, daha fazla namaz kılacağım, daha fazla ibadet edeceğim diyerek şeytanı çıldırtalım abiler. Melekleri sevindirelim ve Rabbimizi inşallah razı edelim.